Merhaba arkadaşlar, bu videoda sıralı listeleri göreceğiz. Bunun için hemen şuraya bir sıralı liste nokta H T M L diye dosyamızı açalım hemen. Anahtarımızı getirelim ve başlayalım. Sırasız listeler unordered list. Sıralı listelerde ordered list olarak geçer. Şimdi dolayısıyla O L etiketiyle başlıyoruz sıralı listelere. Şimdi şöyle yapalım. Li market olsun yine. Li biraz çoğaltalım bunu. Ekmek diyelim. Süt diyelim. İşte ne olsun? Ee, peynir olsun. Mesela. Bunu C T R L S deyip var, varsayılan tarayıcıda aç diyelim yine. İşte gördüğünüz üzere bu sıralı listemiz buraya geldi. Şöyle biraz büyüteyim. Daha rahat görün. Bunu farklı şekilde başlatmak için de O L etiketinin içine gelip mesela bir, iki, üç, dört değil de başka şekilde başlatmak istiyorsunuz. Mesela ne diyelim? Buraya start diyelim. Neyden başlasın? elliden başlasın mesela. C T R L S diyelim. Yine işte gördüğünüz gibi bu sefer de elliden başladı. Bunu çoğaltabilirsiniz. Kendiniz arttırabilirsiniz. Roma rakamı yapabilirsiniz. İstediğiniz sayıdan başlatabilirsiniz. Nasıl isterseniz bunu o şekilde çoğaltabilirsiniz. Bir önceki videoda gösterdiğim gibi stilini belirleyebilirsiniz listenin. Bu videoda bu kadar. Hoşça kalın.